Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün bolca türev çalıştığım bir gündeyim. Arkadaşlar yarın matematik yazılımımız var ve çalışmam hala bitmedi. Çünkü konu skalası çok geniş ama sorulacak soru sayısı çok az. Hoca nereden ne çıkacak falan hani konu dedi ama böyle soru tarzı olarak bilmiyoruz ve bizim okulda arkadaşlar gerçekten matematik sınavına hazırlanıp da böyle yüksek aldığım bir zaman olmadı hiç. Hani hep çalışmadığım kısımlardan çıktı ya da soru tarzları böyle genellikle böyle ücra kıyı köşe oldu. Yani bu benim yorumum. Birkaç arkadaşım aynı şeyi düşünüyor. Hani büyük ihtimal o şekilde hani matematik hocasının soru seçim tarzını yani çok sevmiyorum sınavlarda. Biraz benim de tabii ki şeyim var ama neyse. O yüzden şu an türev çalışıyorum. Limit çalışacağım. Zaten limiti bitirmiştim. Konu tekrarı. Türevde eksik olduğum konular vardı. Onları şu an tamamlamaya çalışıyorum. Artı olarak da trigonometriden galiba dönüşüm soracak hocam. Onda çalışacağım. Bu kadar. Bugün de full türev çalıştım. Artı edebiyat denemesi çözdüm. Bir tane kanal keşfettim bugün. Neydi o kanalın ismi ya? Bir saniye hemen geliyorum. Arkadaşlar kanalın ismi Ayarlı Edebiyat. Ve ben bunu keşfettim. YouTube'da matematik çalışırken Bıyıklı Matematik'ten dinliyordum. Ve üst üste bugün çok türev yüklemesi yaptım. Çok sıkıldım. Önüme düştü. Tıkladım arkadaşlar. Deneme çözümlerini gördüm. Çok hoşuma gitti. Sonra dedim ki ben bu deneme çözümünü izlemeden önce sorulara bakıp çözeyim. PDF'i vardı açıklamada. Zaten öyle açıklamaya PDF koyan hocalar var ya gerçekten çok bomba ya. Çok iyi. Öyle onu ilk çözdüm. Sonra yapamadıklarımı çözümden izledim falan. Onu yaptım bir de. Başka bugün okulda tarih sınavım vardı. Nasıl geçti diye sormayın. Şu şekilde <laughs> zaten bu kanalda galiba hani çektiğim videoların yarısından fazlasını tarihle olan münasebetimi her defasında söylüyorum. Evet. Onun dışında evet yarın matematik sınavım var ve arkadaşlar yani lanet olası bir sosyoloji sınavım da beni bekliyor. Sosyoloji aslında sözelci olmadığım için sorumlu değilim. Ama bizde sözel ve eşit ağırlık sınıfları karışık olduğu için biz onları görüyoruz ve artı olarak da sınavlı oluyoruz. Arkadaşlar hoca şu kadar kalınlıkta bir aralık veriyor ve çalışın diyor bize. Ve sınav full ezber oluyor. Şu an arkadaşımla onu konuşuyorduk ne yapacağız falan diye. Arkadan <laughs> mesajlar geliyor. Bilmiyorum o şekilde. Yani evet bu kadar. Şimdi ilerleyen şeylerde ne yapacağım? Şu an zaten çok geç oldu ve benim çok uykum var ama bu yerel ne bu? Maksimum noktasına kadar gelirim. Sonrasında limit tekrarı yaparım. YouTube'dan daha çok soru çözüm videoları üzerinden ilerleyeceğim. Artı olarak AYT Matematik 3D'nin şu video desteklisinden giderim. Bir şeyler yaparız yani. Öyle biraz soru tarama üstüne gideceğim. Trigonometrik fonksiyonların dönüşümleri çıkacak dedi bir de hoca ama benim biliyorsunuz ki trigonometrim yarım kaldı. O yüzden onunla galiba soru çözüm izleyerek halletmeye çalışacağım bir şekilde.
Bu şekilde yani sınav haftalarını bu yüzden sevmiyorum. Biraz koştur koştur oluyor ya. O durum hoşuma gitmiyor. Neyse. Şimdi bunlardan şey yapıyoruz. Arkadaşlar bu arada türevin ilerleyen kısımları güzelmiş. Güzelmiş. Zaten ben başını da çok seviyordum ama şu sorulara beynim yetmedi. Galiba yorgun olduğum için ve hızlı gittiğim için ama oraları boş bıraktım. Ve sayfanın böyle kenarına işaret koydum. Dönüp bakacağım diye. Dönüp bakacağım. Elbet bir gün bakacağım. Çok faydalıydı yani. Evet, daha da konuşasım var ama diyecek bir şeyim de yok. Bu şekilde. Bugün yaptıklarım bunlardı. Kendinize iyi bakın. Siz neler yapıyorsunuz? Paylaşmak isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.